Haberin metnini göndereceğim sana İngilizce. Oradan istediğin soru varsa var mı videoda kontrol edeyim. Olur mu?
Arama kurtarma çalışmalarımız hızla devam ediyor. Özellikle e, illerimizde sona gelindi. Şu anda Hatay ağırlıklı bir çalışma devam ediyor. Orada da e, yaklaşık on beş binada e, arama kurtarma çalışması devam ediyor. E, ve orada da büyük bir ilerleme var. E, sona gelme üzere çalışmalar planlanmış durumda. Maalesef bugün yine vefat sayısında kırk bir bin yüz elli altı insanımızın hayatını kaybettiğini üzüntüyle duyurmak durumundayız. yirmi bin sekiz yüz yetmiş binada enkaz çalışmaları yürütüldü ve e, az önce de belirttiğim gibi Hatay dışında e, neredeyse bütün illerimizde bu enkaz çalışmaları e, devam ediyor. Arama kurtarma çalışmalarında da sona gelinmiş durumda. Arama kurtarma çalışmalarını otuz beş bin iki yüz elli arama kurtarma personelimiz hem yurt içinden hem de yurt dışından destek verdiler. Şu anda da aktif olarak on dokuz bin dört yüz otuz altı arama kurtarma personeli çalışmalarına devam ediyor. Uluslararası alanda büyük bir destek gördük. Hem arama kurtarma çalışmalarına katıldılar birçok ülkeden, hem de insani yardım faaliyetlerinde bulunmak için ülkemizde bulunuyorlar. Şu anda aktif olarak, fiil olarak bu dönemde on bir bin dört yüz seksen sekiz arama kurtarma personeli değişik ülkelerden ülkemize geldi. Aktif olarak şu anda üç bin iki yüz yetmiş iki arama kurtarma personeli yabancı ülkelerden ülkemizde çalışmasına devam ediyor. Yine ülkemizin bütün imkanları, bütün kamu kurumlarının imkanları, sivil toplum kuruluşlarının, özel sektörün e, kuruluşlarının imkanları burada kullanılıyor ve bir an önce yaralar sarılmak üzere çalışmalar devam ediyor. İyileştirme çalışmaları, altyapı çalışmaları büyük bir hızla devam ediyor. E, bütün kamu kurumlarımızdan ve diğer destek olan kurumlardan toplam bölgede iki yüz yetmiş bir bin personel e, çalışmasını e, bu dönemde devam ettirdi. Şu anda da fiilen iki yüz elli bin üzerinde personelle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yine Türkiye'nin iş makinesi e, stoğunun, envanterinin büyük bir bölümü bölgede bulunuyor. Şu anda on beş bin iki yüz elli iş makinesi, bunların değişik efsaflarda iş makineleri çalışmalarına devam ediyor.
Bu dönemde hem insani yardım çalışmalarında hem arama kurtarma personellerinin nakli konusunda hava araçlarını yoğun bir şekilde kullandık. Belki de e, dünyada örnek gösterilecek e, bir kapasitede hava aracını kullanmış durumdayız. E, burada da yetmiş sekiz uçak, yüz on altı helikopter aktif olarak bu çalışmalara devam ediyor. Şu anda on bir bin beş yüzün üzerinde sorti dediğimiz sefer yaparak bütün köylerimize, ulaşamadığımız bütün alanlara hem insani yardım hem çadır e, e, barınma yardımları hem personel nakli konusunda e, yoğun bir şekilde yirmi dört saat esasına göre çalışmalarını devam ediyorlar. Olayın ilk gününden itibaren. Bir taraftan da e, barınma faaliyetlerinde hızlı bir e, ilerleme var. E, çadır kentlerimizi hızlı bir şekilde kuruyoruz. Bireysel çadır dağıtımlarında yine kimin ihtiyacı varsa köylere kadar, e, bireysel çadırlara kadar ulaştırmaya çalışıyoruz. Burada da şu ana kadar üç yüz bine yakın sivil toplum kuruluşlarımızla beraber e, çadır e, bölgeye ulaştırma imkanımız oldu. Yine iki ay içerisinde yüz bin konteynerin e, en az kurulması hedefi var. E, burada da altyapı çalışmaları büyük oranda devam ediyor. Konteyner, bir taraftan da konteyner sevkiyatlarını devam ettiriyoruz. Şu anda altı binin üzerinde yedi bine yakın bir konteyner halihazırda e, kurulmuş durumda ve bunlar günlük olarak bütün illerimizde, etkilenen bütün illerimizde, ilçelerimizde de bu altyapı çalışmaları devam ediyor. Bir taraftan da bölgedeki e, A F S'de vatandaşlarımızın barınma e, hizmeti sunuyoruz. Orada da bir milyon iki yüz altmış üç bin dokuz yüz otuz dört A F S'demize bölgede barınma hizmeti sunuyoruz. Bunlar çadır kentlerde, konteynerlarda ve yine bizim e, misafir, kamu misafirhanelerinde, e, yurtlarda kalan vatandaşlarımızın e, sayıları. Bir taraftan da o bölgeden diğer e, bölgeye tahliyeler de devam ediyor. Hem hava yoluyla, hem karayoluyla, hem de deniz yoluyla e, bu tahliye çalışmalarını e, demir yoluyla devam ettiriyoruz. E, bizim tahliye merkezlerine müracaat edip tahliye olan vatandaşlarımızın sayısı üç yüz doksan iki bin iki yüz seksen yedi. Aynı zamanda bizim tahliye merkezlerine uğramadan giden vatandaşlarımızla beraber e, bu sayı e, dört yüz seksen beş bin altı yüz seksen iki kişi şu anda bu tahliye edilmiş durumda. Ve e, buradan üç yüz doksan iki bin kişinin de kamu misafirhanelerinde ve diğer otellerde ve e, bizim kendi barınma tesislerimizde bunların barındırılması, A F S'de vatandaşlarımızın da barındırılması devam ediyor.
Özellikle kırk ilimizde yoğunluk var barındırma noktasında. Ee, ve bu kırk ilimizde de valiliklerimizde, bütün illerimizde oluşturduk ama bütün il, kırk ilimizde oluşturduğumuz barınma merkezleri ve başvuru merkezlerinde buraya giden vatandaşlarımızın, afetzedelerimizin de e, hem barınma ihtiyaçları hem de diğer ihtiyaçlarının karşılanması noktasında da valiliklerimizle beraber çalışmalar e, devam ettiriliyor. Ve e, bu noktada da e, sürekli yirmi dört saat esasına göre vatandaşlarımızdan gelen, afetzedelerimizden gelen müracaatlar alınarak e, kendilerine destek olunma noktasında her türlü imkan seferber ediliyor. Beslenme noktasında beslenme grubumuzda Kızılay'ın uhdesinde yürüyor ve elli milyon yedi yüz yirmi bin sıcak yemek e, üretilmiş durumda da dağıtılmış durumda. Yine e, bu sadece tabii resmi rakamlar, bunun dışında sivil toplum kuruluşlarımızın da kendilerinde vermiş olduğu beslenme hizmetleri var. E, on üç milyon üzerinde gıda paketi yine köylerimize ve orada yaşayan vatandaşlarımıza ulaştırılmış durumda. Bununla ilgili olarak da çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Hasar tespitleri noktasında on bir ilimizde yoğun bir çalışma var. Burada da şu anda bir milyona yakın binada yine aynı şekilde hasar tespit çalışmaları devam ediyor. Bağımsız bölüm olarak bunu düşündüğümüz zaman dört milyona yakın bağımsız bölümde hasar tespit çalışmaları neredeyse bitirilmiş ve bu da hızlı bir şekilde devam ediyor. Nakdi yardım noktasında bizim özellikle afetle etkilenen vatandaşlarımızla, yani evi az hasar görmüş, orta hasar görmüş, ağır hasar görmüş, yıkık ve acil yıkılacak olarak tasnif ettiğimiz e, kategoride yer alan, yani afetten bir şekilde etkilenmiş olan vatandaşlarımıza ödemiş olduğumuz e, destek e, e, miktarı on bin liralarla ilgili olarak şu ana kadar sekiz yüz altmış dört bin dokuz yüz kırk bir aileye e, ödemiş bulunuyoruz bunu. Bu E-Devlet üzerinden e, ödeme yapılanlar kontrol yapabiliyorlar, ödenip ödenmediğini. Aynı zamanda da ödeme yapıldığı zaman da telefonlarına bir şekilde bu mesaj olarak düşüyor. Bunu gidip ziyaret, ziraat bankalarının e, ilgili şubelerinden çekme imkanlarına e, sahipler. Diğer taraftan kira yardımları ile ilgili ve taşınma yardımları ile ilgili de yine E-Devlet üzerinden başvurularımızı alıyoruz ve ilgili komisyonlar marifetiyle bunların da e, yine incelenmesi söz konusu. Şu ana kadar da E-Devlet üzerinden beş yüz on iki bine yakın bu noktada da başvuru söz konusu. Yine önemli bir kampanya, milletimizin e, Orada deprem bölgesinde mağdur olan afetzedelerimize evlerini açma noktasındaki yoğun e, istekleri, bizlere e, başvuruları ve bu konuda bir mekanizma oluşturması noktasındaki e, istekleri doğrultusunda e, malumunuz bir kampanya başlatıldı. Evim Yuvan Olsun kampanyası. Bununla ilgili olarak da yine milletimizin yoğun bir şekilde daha kampanya yeni olmasına rağmen teveccühü var. beş yüzün üzerinde yine e, şu anda e, kendi evini vermek isteyen, e, dünkü rakamlarla konuşuyorum, vatandaşımız var. Yine kira desteği vermek isteyen e, vatandaşlarımız var. Bu e, bu noktada da e, kampanyanın da devam ettiğini bu, bu vesileyle e, belirtmek isterim. Artçı, de, e, artçı sarsıntılar devam ediyor. E, şu ana kadar e, e, altı bin dört yüz on dört artçı sarsıntı yaşanmış durumda. Burada önemli bir duyuru özellikle yapmak istiyorum. Dün de bununla ilgili olarak bir genelgeyi ilettik. Burada özellikle ağır hasarlı ve acil yıkılacak olan binalar var. Vatandaşlarımızın kesinlikle bu binalardan eşya, girip eşya taşıma yönünde e, herhangi bir e, faaliyette bulunması yasak olduğunu buradan belirtmek isterim. Kendi can güvenlikleri için. Çünkü artçı sarsıntılarda da bölgede sizler de takip ediyorsunuz. Halen daha devam ediyor. E, bu noktada da e, bu yasağa kendi can güvenlikleri açısından uymaları önem arz etmektedir. E, bölgede biliyorsunuz geniş bir alan, hemen hemen e, on bine yakın köyümüzün etkilendiği, yine on bir ilimizin yoğun bir şekilde etkilendiği bir depremden bahsediyoruz. Ve birçok insan burada bir yardım faaliyeti devam ediyor. Bu yardım faaliyetinin kısa vadeli değil, uzun vadeli olarak devam etmesi önem arz ediyor. Özellikle buradan şunu da duyurmak istiyorum. Bu kuru gıda ve hijyen malzemeleri noktasındaki vatandaşlarımızın yapacakları yardımların devam etmesi bölgede, bölgede şu anda ihtiyaç var. Devam etmesini önemli, önemli istirham ediyoruz. Yine aynı şekilde bir diğer konuda konteynerlarla ilgili olarak e, konteyner kentler kurulmaya devam ediyor. İlk hedefimiz sadece AFAD olarak iki ay içerisinde yüz bin üzerinde konteyneri kurmak. Şu anda altyapı çalışmaları büyük oranda devam ediyor. Burada barındıracak olan vatandaşlarımızla ilgili olarak da tabii bir e, öncelik sırası dediğimiz bir yıllardır uyguladığımız bir e, öncelik sıramız var. Burada da fiilen oturmakta olduğu evi sırasıyla yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı tespit edilip otura, oturabileceği başka bir evi olmayanlardan Yine e, şehit yakınları, hanede altı yaş ve daha küçük bebeği olanlar, hamileler, hanede yatalak veya ağır hastası olanlar, hanede engelli bireyi olanlar, yine altmış beş yaş üstü bireyi olanlar ve sosyal ve ekonomik destek kapsamında olanlar sıralamasına bakarak e, e, yine bir öncelik sıralamamız var. Konteynerlarda da bu şekilde ilk etapta bütün vatandaşlarımızı, kimseyi biz aç ve açıkta bırakmayacağız. Herkese barınma hizmeti sunacağız. Ama konteynerlarla ilgili ilk etapta bu barındırma noktasında da böyle bir önceliğimiz var. Ben tekrar bütün milletimize başsağlığı diliyorum. Bu yaraların hep beraber bütün insanımızın eliyle kısa sürede inşallah sarılacağına bütün gönlümle inanıyorum. Bütün kamu kurumları, bütün başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bugün de kendisi bölgede çalışmalara bizzat yerinde e, inceliyorlar. E, bütün kamu kurumlarıyla, S T K'larla, vatandaşlarımızla inşallah bu zor günleri de geride bırakacağız. Ben teşekkür ediyorum. Evet.
Soru var mı acaba? Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.